Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm ailenizin Lan sesime ne oldu? Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm ailenizin çeyrek ünlüsü. Ana ses gitti lan. Neyse, fakirle akşam haberleri başladı arkadaşlar. Ya erken seçim ya OHAL ya da o halde erken seçim. Yani 3 hakkımız var. 3'ün birini reis bize tutturacak. <laughs> Bakalım hangisini tutturacak? Videomuza geçmeden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Abone ol, beğen, paylaş. Videomuza geçiyoruz. Bizim duayen gazeteci dediğimiz adam dansöz çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar. Kimden bahsediyoruz? Ertuğrul Özkök'ten bahsediyoruz. Buket Hanım'ın programına konuk olmuş. Programda konuşuyor. İşte bir soru gelmiş. Her devrin adamı falan demişler. O da demiş ki çok rahatlıkla söylüyorum. Dansözlük yaptım. Evet, her devrin adamı oldum diyor. Yani çünkü diyor beni her kesimden izleyenler var diyor. Ve bunda diyor gocunacak bir şey yok diyor. Tabi orada aralara şey de sıkıştırıyor. Benim için önemli olan insan hakları, hukuk, hayvan sevgisi, doğa sevgisi falan filan. Ya geç bunları. Ne insan hakkı, ne hukuku. Sen diyorsun ki ben dansözlük yaptım. Yani güçlüden yana oldum. Kim güçlüyse ondan yana oldum demek dansözlük yapmak. Bir o tarafa kıvırdım, bir bu tarafa kıvırdım demek yani. Dansözlük yaptım, gocunacak bir şey yok diyen birisi insan hakları, hukuk, adalet diyor. Yani saçma değil mi arkadaşlar? Yani güçlünün yanında olduğunu itiraf ediyorsun. Güçlü zulmettiği zaman da sesin çıkmıyor. Yok diyor, benim sesim çıkıyor. Ulan sen zaten onun yanındasın. Ben güçlünün yanında olmasam her devrin adamı olamazdım ki. Zaten millet de seni ondan eleştiriyor. Yok efendim neymiş? İşte keşke simit satsaydınız da millet yazmış. İşte bu işi yapmasaydınız falan. Peki sormak lazım. Ne fışkı yediniz ki millet size keşke simit satsaydınız. Onurunuzla, gururunuzla simit satın, yaptığınız bu işten daha iyidir diyor. Mesela hiç düşündünüz mü yani? Ben ne yapıyorum ki kardeşim? Yani millet bana onurunla simit sat, bu işi yapma diyor. Demek ki millet bir hatanı, bir kusurunu görüyor ki bunu söylüyor. Tamam, bunu diyenlerin yarısı seni sevmesin. Ya diğer yarısı? Seni sevenler de bunu söylüyor. Zaten o medya el değiştirdikçe senin yazılar yumuşadı, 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 yumuşadı. Kırptılar. Ha diyeceksin ki kardeşim ben gazeteciyim. Ben maaşlı elemanım. Bana ne? Ona da zaten bir şey diyemeyiz. Yani bize ne kardeşim? Ama işte öyle bir algı var ki Türkiye'de herkesi böyle duayen duayen. Ya bırakın abi ya. <laughs> Bunlar parayla çalışan gazeteciler ya. Ne duayenliği yani.
O gazetede iş bulamaz. Gider başka gazetede çalışır. O gazete solcudur, solcu olur. Sağcılara geçer, sağcı olur yani. Ve bunlar gazeteci. Ya parayı en çok kim verirse ondan tarafa geçiyor. Zaten kendisi de söylüyor. Ama işte bizdeki şu algı bir türlü bitmiyor. Duayen gazeteci şu görüşlü, bu görüşlü. Düşündürücü. AKP'li eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek kendisine tahsis edilen jipi vermedi. Mansur Yavaş seçimi kazandı. Jipimi ver dedi. Aradan 3-4 yıl geçti. Bayram değil, seyran değil. Melih Gökçek jipi veriyorum diyor. Vallahi. Yani Azrail mi yokladı? <laughs> Anlamadık ki. İyi de madem verecektin, niye zamanında vermedin de 3-4 yıl oyaladın? Sormak lazım. Neymiş efendim? Valilik verdi. Ulan zaten vali de senin adamın. Vermese FETÖ'cü ilan edersin. Yani. Şimdi aradan 3-4 yıl geçmiş. 3-4 yıl sonra Melih Gökçek gibi birisi, yani adam günahını vermez. Bu jipi geri iade ediyorsa ya o jiple ilgili bir problem vardır. Ağır masrafları vardır. Buradan Mansur Yavaş'a sesleniyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki çalışanlara sesleniyorum. Beni ne duyarlar ya. Lütfen o jipi aldıktan sonra bir bakımını yaptırın. Bir baktırın, sağında solunda bir yerinde bir problem var mı? Hatta içerisinde işte gizli mikrofon falan, gizli kamera tarzında şeyler olabilir. Bunlara da baktırın, ne olur ne olmaz. Ha, bu jipi tabii ki Mansur Yavaş kullanmayacak. Orası ayrı ama siz gene de baktırın. Ne olur ne olmaz. Yani ben kamera diyorum, ses cihazı diyorum. Siz onu detaylandırabilirsiniz. Bir baktırın ya. Baktırın çünkü AKP'li birisinden alıyorsunuz. Bir baktırmak lazım. Ne olur ne olmaz. Yani sonuçta abi yani jip parçası pahalı. Yurt dışından geliyor. Yani bir baktırmak lazım. Eğer hani bir yerinde bir problem varsa masrafları da Melih Gökçek'e yani bir nevi yapıştırmak lazım yani. Olmaz böyle. 4 yıl boyunca bin bin bin. Belki de araba çürüdü. Değil mi? Düşündürücü. Yer Esenyurt, bir rezidansın asansöründe yabancı uyruklu AA isimli bir şahıs bir kadına taciz girişiminde bulunuyor. Başaramayınca tekme atıp kaçıyor. Tabi yakalamışlar. Bu şahıs daha önce de bir kız çocuğuna taciz etmiş, serbest kalmış. Yani şimdi tutuklamışlar. Peki bu kadını öldürseydi ne olacaktı?
Türkiye'deki hukuku gösteren bir şey bu arkadaşlar. Sonra eleştirdiğin zaman, ya bu yanlış dediğin zaman seni de terörist ilan ediyorlar ya. Yani bu kadına bir şey yapsaydı, bu kadını öldürseydi ne olacaktı ya? Ha? Ne ol? Zaten bu taciz etmiş daha öncesinde. Gene bir kereden bir şey olmaz demişsin. Şimdi tutukladık. Kaç ay içeride tutacaksın? Kaç ay tutabilirsin? Sormak lazım. Peki o zaman bir çocuğa taciz girişiminde bulunmuş, serbest bırakmışsın ya, sebebi neydi? Vallahi sebebi neydi? Neden serbest bıraktınız mesela? Bir bakmak lazım. Ya bir neden lazım yani? Yabancı uyruklu biri senin ülkene gelmiş, çocuğa taciz ediyor. Ve sen serbest bırakıyorsun. Şimdi de başka bir kadına. Ha, şimdi tutuklayabilirim. Çocuk olunca demek ki tutuklayamıyoruz. Büyük olunca mı tutukluyoruz? Düşündürücü. Bazı kardeşlerimiz videolarımızı sonuna kadar izlemediğinden dolayı bazı haberleri kaçırıyor. Dün haberini yaptığımız medikal ve tıbbi cihaz üreticileri devletten alacaklı, devlet paralarını vermiyor. Vermediği için de onlar da malzeme vermiyor. Malzeme vermeyince ameliyatlar aksıyor. Tabi haberlere böyle yansıyor. Bakanlarımız, milletvekillerimiz, sorumlu arkadaşlar hayır kesinlikle böyle bir şey yok diyor. Bununla ilgili dün haber yaptık. Bugün işte Doktor Cem Baykal maalesef diyor hastanelerde diyor malzeme eksikliğinden dolayı diyor bir kişiye kullanmamız gereken ürünü 5-6 defa sterilize edip başka hastalara kullanmak zorunda kalıyoruz diyor. Vallahi adam doktor. Ben doktorun söylediğini söylüyorum. Haberde ne yazıyorsa ben onu söylüyorum. Bu neyi gösteriyor arkadaşlar? Yani o sağlık sistemi, sağlık sistemi deyip sağlık sistemini şuradan şuraya getirdik diyen AKP'nin 20 yılın sonunda sağlık sistemini nasıl çökerttiğini gösteriyor. Ya kardeşim, sen bu ülkede bu adamlardan bu cihazları, bu ürünleri, bu malzemeleri temin etmişsin. Ve bu adamlar parasını istiyor. Geçen sene haberini yapmıştık lan. Ne geçen senesi ya? Şurada 6 ay oldu, haberini yapmıştık. Ne demiştin? Ben borcunuzu ödeyeceğim devlet olarak ama %20'sini keserim demiştin. Değil mi? Evet. Onların da bazıları kabul etti, imzaladı. Sen bunu bile vermedin. Veremiyorsun. 20 ay sonra veririm diyorsun. Ya buna hangi can dayanır arkadaşlar? Yani siz olsanız siz ne yaparsınız? Bu adamlar niye versin? Nereye kadar verecek? Yani Şimdi bak hastanelerde böyle problemler çıkıyor. Şimdi adam diyor kardeşim özel hastaneler veya normal hastaneler bir ürünü aldığı zaman diyor en az 6 ay sonra diyor ödeme yapıyor. Yani artık dolar kurunun diyor geldiği durum bu. Ürünü alıyorsun 6 ay sonra ödeme yapıyorsun. Adamlar da ürün vermiyor. Niye versin adam yani? Burada olan kime oluyor? Sana oluyor. Ama sen bunun farkında değilsin. Ne zaman fark edeceksin? İlla ameliyat masasına yatmak zorunda kalırsın. O zaman sana doktor amcişkolar kardeş ameliyat edemeyiz elimizde malzeme yok der. O zaman da ey Erdoğan mı diyeceksin yani? Düşündürücü. Dünkü videomuzda Japonya merkezli yatırım bankası Mauro'nun Erdoğan'la ilgili 5 maddelik bir raporu vardı arkadaşlar. Onun haberini yapmıştık. Tabi bugün o maddelerden biri olan ya erken seçim ya OHAL. Bunu tartışıyorlar. Duayen hukukçu Erdoğan'ın da güvendiği isimlerden biri olan İzzet Özgenç. Sabah kalkıyor, tweet atıyor. Diyor ki Türk lirasının yabancı paralar karşısında değer kaybı ekonomik buhrana sebep oluyor. Bu sebepten dolayı da OHAL kaçınılmazdır. Ülkece OHAL'e hazırlıklı olalım diyor. Anayasanın 119. maddesi miymiş neymiş? Bu tweet'i atıyor. Tabii millet bir anda tedirgin oluyor. Çünkü İzzet Özgenç Erdoğan'ın meclise herhangi bir kanun veya yasa tasarısı geldiğinde bakanlara, milletvekillerine İzzet Hoca gördü mü, İzzet Hoca gördü mü diye sorduğu birisi. Şimdi böyle birisi kalkıp sabahın korunda böyle bir tweet atınca millet tedirgin oldu, panikledi. OHAL mi geliyor? Tabii OHAL gelmesi ne demek? Milletin bankadaki dövizi var, altını, eurosu, tabii doları. Bunlara da devletin el koyması demek. Ha belli bir süreliğine mi koyar? Yoksa bunun üzerine su için kardeş biz Kurtuluş Savaşı veriyoruz, vermeyeceğim mi der, orasını Allah bilir de. Tabii ister istemez millet tedirgin oldu. Belli ki bankalara gün içerisinde gidip dövizi olanlar, doları, eurosu olanlar işte ben dolarımı, euromu istiyorum dediler. Bu da birilerini rahatsız etti. İzzet Hoca düzeltme yaptı. Efendim ben kimsenin etkisinde kalmadım. Sabah uyandım. Kendi fikri düşüncelerimi Twitter'a yazdım, tweet attım. Ya şimdi tamam İzzet Hoca eyvallah. Sen sabah uyandın, gece rüyanda OHAL ilan edileceğini gördün, mübarek bir zatsın. Tamam mı? Dedin ki kardeşim böyleyken böyle şu tweet'i atayım. Japonlarda mı mübarek? <laughs> He İzzet Hoca. Yani Japonlarda mı mübarek? Adamlar koskoca rapor yayınlamışlar. Adamlar rüyasında mı görmüş Erdoğan'ın OHAL ilan edeceğini, erken seçime gideceğini? Yani o raporu yayınlarken sarayın içinden birileri destek olmamış mı? Birilerinden haber almamışlar mı? İlla ki. Veya AKP içerisinden birileri.
İlla ki birileri destek oldu. Yani böyle işte efendim ben kimsenin etkisi altında kalmadım falan, bunları geçin abi. Ya tabii ki sen Erdoğan'ın güvendiği bir hukukçusun. En ufak bir şeyde bile İzzet Hoca biliyor mu, İzzet Hoca gördü mü diye soran birisin. Sorduran biri. İster istemez sen böyle bir tweet atarsan millet de tedirgin olur. Gider bankaya dövizini ister, dolarını ister, eurosunu ister. İşte bankalarda bundan rahatsız olur. Tabii bu panik yaratmış ki İzzet Hoca böyle bir açıklama yapıyor. Kimsenin etkisi altında kalmadım. Yani Erdoğan bana talimat vermedi. Bunun yanı sıra şimdi muhalefet ne OHAL'i kardeşim erken seçim diyor. Hani o maddeler arasında dördüncü madde erken seçim, beşinci madde OHAL, üçüncü madde de millete para pompalamak. Tabii para basacaksın, pompalayacaksın, işte millet kredi çekecek. Sanki hiç ekonomik kriz yokmuş gibi, milletin elinde para varmış gibi davranacaksın. Tam o sırada erken seçime git, al götür. Hani böyle mi adamlar maddeleri sıralamıştı. Dünkü videomuzu izleyenler bilir. Şimdi ister istemez kalkıp bir gün sonra rapor yayınlandıktan, ilk o raporu yayınlayan da Savaş Genç Hoca. Rapor yayınlandıktan bir gün sonra kalkıp OHAL konuşuluyorsa ve millet demek ki bankalara gitti, parasını istedi. <laughs> Ya işte. Dur bakalım neler olacak. OHAL ilan edilirse ne olur arkadaşlar? OHAL ilan edilirse 1 veya 2 yıl seçime gitmeyiz. Bunun yanı sıra dışa olan borcumuzu erteleme imkanı var mı? Bu da Erdoğan'ın hoşuna gider. Yani sonuçta onu da yapabilir varsa eğer. OHAL ilan edilirse OHAL'le seçime gider. Askeri kullanır, polisi kullanır, baskı yapar. Zaten Erdoğan kaybedeceği seçime girmez. Böyle bir yapısı var. Yani aslında Erdoğan için OHAL ilan etmek mantıklı. Millet için mantıksız. Yani bunu da hep herkes biliyor. Zaten 3 ay 4 ay öncesinden OHAL ilan edileceği haberlerini biz burada yapıyorduk. Millet inanmıyordu. Ne OHAL'i kardeşim? Ne oldu bak gelinen nokta. Şimdi OHAL'i konuşuyorlar. <laughs> Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Bugünkü videomuz biraz kısa oldu. Dünkü videomuzdan devam etmek isteyen kardeşlerim edebilirsiniz. Böyle aşağıya doğru gidin he. Haberler bitmez sonuçta. Türkiye'de yaşıyorsunuz. Yaşadığınız yer kaderinizdir kardeş. Kendinize möhkem bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir aksilik olmazsa yarın görüşürüz.